Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Olumlu konuşacağım bir şey yok. Geçtiğimiz haftalardaki videoda bir şeyden bahsediyordum size. Bizim borsamızın hikayesi diyordum. Enflasyon düşüyor. Enflasyon düştükçe faizler inecek. Dolayısıyla CDS'ler de iyi gidiyor. Dolayısıyla faizler de geri gelmeye devam ettikçe buraya yavaş yavaş yabancı yatırımcı tekrar gelmeye başlayacak ve bu da bizim borsamızı yukarıya taşıyacak. Bunun olmasını önleyecek 2-3 olay var. Birisi Trump'ın bizim hakkımızda ileri geri konuşması. Bir diğeri de bizim kendi kendimize daha önce yaşattığımız binlerce kriz gibi gene saçma sapan şeylerle kendi kendimize bir kriz yaratmamız olur diyordum. Bu hafta yaşadığımız şeyler bu senaryoyu önümüze çıkardı, koydu. Dedi ki ya burası Türkiye dedi. Yani sen hayırdır dedi. <laughs> Enflasyon düşecek de bilmem ne falan, sen de ne anlatıyorsun dedi bana yani. Ben öyle algıladım. Dolayısıyla bu mesajı aldım ben. Hani eskiden bir şey kampanya mesajını aldım deyip video çekiyorlardı ya. Ben de mesajını aldım. O yüzden de borsadaki varlıklarımın önemli bir kısmını sattım. Viop pozisyonlarımı kapattım. Önümüzdeki süreçte de ağırlıklı short trade ederek elimde kalan hisselerini de seçerek böyle çok kısıtlı bir kısmını taşıyarak kısa vadeli trade etmek dışında Türk borsasında herhangi bir yatırım yapmayı düşünmüyorum. Bu şekilde bir karar almamın temel sebebi benim argümanımın temel gerekçesinin ortadan kalkmış olması. Benim argümanım enflasyon düşecek, faizler düşecek, yabancı yatırım tekrar yavaş yavaş girmeye başlayacak düşük faiz ortamı nedeniyle. Ve bu da bizi yukarıya taşıyacak CDS'lerin de düşmesiyle, istikrarlı bir yapı nedeniyle diye düşünüyordum. Doların yaptığı o ben buradayım mesajını <laughs> onun da aldım. %11 kadar yükseldi, sonra geri çekildi ama bir önemi yok. Yani 25 milyar dolar satarsan biraz geri çekilir, evet. Ama en fazla iki kere daha satarsın o 25 milyar doları. Ondan üçüncüye satacak paran kalmaz. Dolayısıyla orada bir pimi çekilmiş bomba duruyor. Özellikle dolar tarafında yaşanabilecek hareket enflasyonu rayından tekrar çıkaracaktır. Bu durumda da zaten faiz artırmak dışında ellerinde bir seçenekleri yok. Artırsalar da işe yaramayacak. Önemli bir kısmında yaramayacak. Yani anlık şok olarak düşer, sonra geri çıkar. Çünkü yaşanan gelişmeler bize yani işte 30 yıl önceki bir diplomanın, devlet tarafından verilmiş olan bir diplomanın iptal edilmesi buradaki her şeyde bir kılıf uydurularak kazanılmış hakların tamamının geri alınabileceğini gösteriyor. Yani bunu bir kere yaptılarsa bin kere daha yapmalarının önünde bir engel yok. Sonuçta bir kere yapılmış yani.
Lafı çok uzatmaya gerek yok. Yani hislerimi, duygularımı anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. 5 dolardan 1 dolara başlayan bir süreç vardı. Bu Gezi Parkı olaylarıyla beraber başlayan süreçte 5 dolardan 1 dolara gelmiştik. Şu an yaşanan süreçte 3 dolardan bence 1 dolara, belki de daha aşağılara doğru gelmesine neden olabilecek bir süreci tetikledi diye düşünüyorum. Para çıkışı olacaktır, olmaya da devam edecektir. Ana muhalefete kayyum atanmaya çalışılması gibi bazı absürt şeyler yaşanıyor, görüyoruz yani. Son seçimde birinci olan partiye, son seçimde ikinci olan parti kayyum atamaya çalışıyor. Yani yaşanan durum bu. Söylediğim gibi 5 dolardan 1 dolara başlayan trendin olduğu dönemdeki gibi bir döneme girdik diye tahmin ediyorum. Tabii bu yani bir günde 3 günde olan bir şey değil arkadaşlar. Biz daha önceki o 5 dolardan 1 dolara yaşadığımız düşüşte de 2013'te dümdüz bir şekilde düşmedik, görüyorsunuz. Düştük. Sonra yükseldik falan, böyle çok ciddi güçlü reaksiyonlar geldi aralarda, tepkiler. %30'luk falan dolar bazlı yükselişler falan oldu. Ondan sonra daha %40 düştü bir daha falan. Sonra çalkaladı falan. Sonra düştü. Ya bu bir süreç olacak. Uzun sürecek, uzun yıllar sürecek. Temel yapısal bazı şeyler değişmediği sürece de öyle de kalır gibi görünüyor. Şu 2022'den sonra yaşadığımız yükselişin tek bir sebebi vardı. İşte Türkiye'de demokrasi hala bir şekilde kör topal işliyor. Sandık mandık. Son seçimde de ya çok yakın çıktı birbirine. Ya burada demek ki bir şeylerin değişme potansiyeli var şeyiydi şu yükseliş. Şuradaki şu düşüş ve kalış da buradan bir cacık olmaz şeyiydi, hareketiydi. Şu son dönemde yaşadığımız yükseliş acaba bir cacık olacak mı <laughs> yükselişiydi. Şimdi de hayır, bir cacık olmayacağın fiyatlamasını tekrar yaşayacağız gibi görünüyor. Yaşamaya başladık. Önümüzdeki süreçte de devam edecek gibi görünüyor. Dolar, gözünüz dolarda olsun. Dolar zıplamaya başladığı zaman işin rengi değişecektir yine. Merkez Bankası faiz artırmak zorunda kalacak. Rezervler zaten satılmaya başladı. Bir noktada durmak zorunda rezerv satışını da. Faiz artırdığı zaman reaksiyon gelecektir birilerinden. Hayırdır faiz falan filan. Görevden alınır falan. Biz bunları yaşadık, bu senaryoları. O yüzden önümüzdeki sürecin ben hoş bir süreç olacağını düşünmüyorum. Satışlar başladığı zaman da çok kısa süreceğini de düşünmüyorum. Hayır, bu şey demek değil yani bu buradan dönmez işte 2,5'a 3'e falan. Ben şu an borsamızda, bizim borsamızda Buraları kırıp yukarıya 3 dolar, 5 dolar, 7 dolara falan gidecek bir temel hikaye, dinamik falan şu yaşadığımız süreçten sonra görmüyorum. Uzun bir sürede olacağını da düşünmüyorum. Hisse bazlı hareketler olabilir. Zaten ben de hisse bazlı işlemler yapacağım. Onun dışında da orta uzun vadeli herhangi bir yatırım borsa tarafında ben yapmayacağım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Selamlar.